bin dokuz yüz doksan bir senesinin Ocak ayında Fırat gemisiyle Montreal limanına gittim. Geminin yüklemesi biraz uzun sürdü. Eğer birkaç gün daha gecikseydik gemi limanda mahsur kalacaktı. Zira bilindiği gibi Kanada Saint Lawrence Körfezi Aralık ayının ortasından sonra donmaya başlıyor. Ocak ayının ortasında tamamen donup üç dört ay öyle donmuş kalıyor ve deniz ulaşımına kapatılıyor. Limandan birkaç gün farkla ayrıldık ve yola koyulduk. Fakat buzlara takıldık. dört beş gemi Saint Lawrence Körfezi'nde buzlara takılı olarak kaldık. Derken Kanada Devleti'nin Buz Kıran Coast Guard gemisi, sahil güvenlik gemisi bizim önümüzden buzları kıra kıra ilerledi ve bize yol açtı. Biz açılan yoldan Saint Lawrence Körfezi'ni terk edebildik. Buz kıran gemisi denince buzu çarparak kırmıyor. Buz kıran gemilerinin başları böyle eğimli oluyor. Buzun üstüne çıkıp geminin ağırlığıyla buzu aşağı doğru kırıyor. Sağ olsun Kanada Devleti'nin buz kıran gemisi. Yoksa biz orada üç dört ay o soğukta mahsur kalacaktık.
Kanada, Montreal, on üç Ocak bin dokuz yüz doksan bir.
Üç tane. Üç tane. Bir tane de gelecek var. Geliyor o da. O da dördüncü olur kesin yani. Şu var ya, o bizi nasıl geçti biliyor musun? Harıl harıl geçti. Geçti geçti. Biraz gitti durdu. Bu da işte geçti önümüze. Bu da bir güzel gitti. Bunu takip ettik biz. Bu da durdu sonra. Tornistan yapıyor. Ha vallahi hazırlıyor herif ha. Pilot çağırma hazırlıyor. Ya da alıyor mu ne yapıyor? Belki alıyordur geri. Belki bozuyorlardır. Kalktıysa taştan. Bozuyor bozuyor. Yukarı alıyor.
<laughs>